Yetkili servis istasyonları. İnegöl nasıl davranıyor yetkili servis istasyonu? Genelde gördüğüm, biz buradan hallederiz. Bizim ekip Perşembe günü sizde olacak. Çanakkale'ye koltuk sattım. Perşembe günü bizim ekip oradan geçiyor, size de uğrayacak. Bu ürüne bakacak. Perşembe o ekip Süpermen mi bilmiyorum. Hepsine birden bakabiliyor mu? Çoğuna bakamıyor bana gelen dosyalarda. Yani biz bir nasıl satış ağı oluşturuyorsak aynı zamanda yetkili servis ağı da oluşturmamız lazım veya oluşmuş ağlara dahil olmamız lazım. Onu da kabul ediyor kanun. Yani ben malı İnegöl'den satıyorum, kamyona yüklüyorum, gidiyor. Gerisi beni ilgilendirmez. Onda bir ayıp olduysa da onun sorunu olmuyor. Ona bir mutlaka servis elemanının gidip bir rapor düzenlemesi gerekiyor. O raporun doğru olup olmadığı sonra mahkeme aşamasına giderse ayrıca değerlendiriliyor ama genelde servis elemanları da gördüğüm kadarıyla gittilerse sorunu çözücü harekette bulunuyorlar. Bazılarını kötü yetiştirdiğimiz için kötü işler de yapabiliyorlar tabii. Onları da eğiteceğiz, daha iyi duruma gelecekler ama biz yetkili servisle ilgili de mutlaka bir çalışma yapmak durumundayız. Çünkü Türkiye'nin her yerine mal satıyoruz. Yurt dışına hadi hariç tutalım. Sadece malı sattık gittiğiyle biz bu işin altından çıkamayız. Yani şurada konuştuğumuz şeyler ne biliyor musunuz aslında? 100 tane koltuk satıyorum, 25 tanesi arka kapıdan içeri giriyor. Haberim yok. SSH diyoruz ya. %20 ile çalışıyor firmam. 25 tanesi geri geldiyse zarardayım. Yıl sonu topluyorum ki ya ben zarar etmişim, para kazanmamışım veya bu kadar çalışmanın karşılığı cebimde para yok. O zaman sorgulamamız lazım. Bu 25 koltuk geri gelmemesi lazım. Bakın en büyük firmalar, markalı firmalar dediklerimizde dahi ben incelediğim için biliyorum. %12-15 arasında SSH'lar var. Genelde bizim mobilyacımız ne yapıyor? SSH 15 mi? Ne kadar kaybetmişim ben bu yıl? 2 trilyon. 2 trilyon bölü kaç koltuk satmışım? Şu kadar. Ekle üstüne 5000 daha. Şimdi her şey güllük gülistanlık. Yarın piyasa sıkışırsa, hani diyor ya karıncalar balıkları yer. O zaman da balıklar karıncaları yiyor. Yani biz SSH'ı oluşturuyoruz, fiyatın üstüne ekliyoruz, onu da müşteriye yansıtıyoruz. Peki rekabet olduğunda ne yapacağız? O adam o koltuğu daha uygun fiyatla o koltuğu bulamayacak. Tescil dolayısıyla muadili bir ürünü bulduğunda 5 milyon aşağıda sonra alacak değil mi? Ben niye acaba pahalıya üretiyorumu araştırmıyoruz belki. Ya da bu şimdilik para kazanıyoruz, o da bize yetiyor, Allah bereket versin diyoruz. Ama bu şekilde gelişme imkanımızın olmadığını herhalde fark ediyoruz. Biz işleri ciddi şekilde dört dörtlük yaparsak marka oluştururuz. Yani İnegöl'den alacağım 3 tane koltuğun, üçünün kolçaklarının ölçüsünün farklı olması demek burada markayı oluşturamamışız demektir zaten. Yedek parça isteyeceğim. Bir tane sağ kolçak gönder. Hangi ölçüde gelecek kimse bilmiyor.
Biz yedek parçayı da oluşturmamız lazım. Yedek parça ile ilgili de 10 yıl bulundurma zorunluluğu var. Yani ben koltuğu sattım, 2 yıl garantili, sonra önemli değil, değil. 10 yıl ben ondan kolçak isteyebilirim. Müşteri olarak hakkım. Kim hazırlayabilir İnegöl'de? Kaç firma?